Hepinize merhaba. Bugün Mikrofon Kampüste programımız kampüsten biraz uzakta, Trabzon Meydanı'nda. Trabzon halkının Trabzonspor hakkındaki düşüncelerini yoklamaya geldik. Hadi başlayalım. Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Yoluna devam etsin. Çok başarılı bir takımız zaten. Fener'i kudurta kudurta şampiyon olacağız Allah'ın izniyle. İnşallah.
Peki favori futbolcunuz kimdir?
Nwakaeme ya. Onun elini kimse tutup su dökemez.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
İyi günler, kolay gelsin.
Şampiyonluk için yarın Adana Demirspor'la oynayacağımız maçı alacağız Allah'ın izniyle.
Evet.
Ondan sonra da burada bayramı estireceğiz sabahlara kadar. Artık zaten 40 gün 40 gece bir düğün yapar gibi <laughs> şampiyonluğu da o şekilde kutlayacağız burada.
Evet. Öncelikle hangi takımı tutuyorsunuz?
Galatasaraylıyım ben.
Ben de Galatasaraylıyım.
Peki Trabzonspor'un bu seneki yükselişi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani iyi gidiyor.
Yani iyi gidiyor, güzel gidiyorlar.
Maşallah diyelim.
Peki bizim takıma aşinanız var mı? Favori futbolcunuz kimdir bizim takımda?
Bakasetas'ı seviyorum ben.
Siz?
Ben de Uğurcan'ı seviyorum. Uğurcan.
Peki teşekkür ediyorum, sağ olun. Yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce kim kazanır?
Yarınki maçta tabii zor bir maç olacak. Yani yıllardan beri Trabzonspor'un üzerine oynanan oyunlar diyelim. Böyle sürekli baskı halinde tutmak, Trabzonspor'u nasıl yeneriz hesapları yapılıyor. Onun için zor bir maça çıkacağız ama tabii ki kazanacağız. Artık bu özleme de burada bir son vereceğiz yani.
İnşallah.
Trabzonspor şampiyonluğu hak etti bu sene. Ben Giresunlu olarak doğuştan beri Trabzonsporluyuz. Yani bugünü bekliyoruz yani onun için gezmeye geldik. Biraz keyif aldım diyebilirim. Çok güzel olmuş. Atmosfer çok güzel. Trabzonspor taraftarı her şey hazır. Güzel gidiyor şu an için. İnşallah yarın turu atlarız diyoruz, düşünüyorum.
İnşallah. Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Vallahi ne diyeyim, bir Trabzonspor bugüne kadar çok güzel yerlere geldi. Yani bugün Trabzonspor bizi Bu hep mutlu etti. Biz de elimizden geldiği kadar destek olmaya çalıştık. Yani maçlara gittik. İşte izledik, sevindik, bazen üzüldük ama Trabzonspor bizi sevdi, biz de onu sevdik. Yani bu mutluluğu bu sene hak ediyoruz diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Trabzonspor'a derdim her zaman aynı, her sene böyle şampiyon olsun isterim. Başka bir şey değil.
İnşallah. Peki favori futbolcunuz kimdir?
Hepsi.
Hepsini seviyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Evet, öncelikle merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
İyiyiz, Allah şükür iyiyiz. Oruç tutarız.
Evet, güzel. Peki Trabzonspor hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzon ölümüne.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Trabzonspor şampiyon olamayacak. Abone karakter olamayacak.
Peki.
Trabzonspor şampiyon olmak isteydi. Maç vermeyecek, kaybetmeyeceksin. Sen oynayacaksın şampiyonluğa, ne yaparsın abisin? Maçları berabere bitirirsin. Şampiyon Fenerbahçe. Abone buraya yazın.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
Trabzonspor kaybetmez. En kötü berabere biter.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
Normalde Trabzonspor'un kazanması lazım. Eğer herhangi bir oyunda, ayak oyunları dönmezse.
Evet.
Çünkü Türkiye'de biliyorsunuz Anadolu'ya karşı İstanbul'un ayak oyunları her zaman meşhurdur.
Evet.
Şu anda da federasyon değişti. Her şey beklenebilir. İnşallah adil bir maç olur.
Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Trabzonspor bir sevdadır, bir efsanedir. Trabzonspor'la yatıp Trabzonspor'la kalkıyoruz. Başarılar diliyorum. Başkana, antrenörümüze, bütün topçularımıza başarılar diliyorum. Trabzon şampiyon olduğu zaman şehir bambaşka bir eğlenceye dönecektir. İnşallah siz de görürsünüz.
İnşallah.
Sadece Trabzon'da değil, 81 ilde ve bütün Avrupa'da Trabzonspor'un şampiyonluğunu herkes en iyi şekilde kutlayacaktır.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler diliyorum.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzon takımı.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
İnşallah Trabzon kazanır.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Onlara çok çok ilk önce can sağlığı, ondan sonra çok çok uğurlar arzu ediyorum. İnşallah sesleri daha yükseklerden gelir. İnşallah kazanırlar.
İnşallah. Teşekkür ediyoruz. Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Başarılar diliyorum.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor'u.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
Artık bundan sonra kaybetmek yok. Devamlı kazanmak var.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Biz hangi takımı tutarız?
Trabzonspor.
Öyle öyle. Sonuna kadar bize her yer Trabzon.
Evet. Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz?
Güzel bir soru. Şimdi yarın tabii bundan sonra kolay maç yok ama yeneceğiz.
Hangi takımı tutuyorsunuz diyeceğim ama.
Ha, Trabzon'da başka takım tutulur mu?
Evet.
Yani o tutan vallahi yani bizde kanı bozuktur bu. Olmaz, yakışmaz bize.
Oy benim sevdiceğimde olur mu böyle keder? Oy benim sevdiceğimde olur mu böyle keder? Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel. Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel. Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel. Of sürmene yaylası da 15 doktora bedel.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
<laughs> Yani bu biraz sen söyle istersen.
Ben ne söyleyeyim? Sen söyle. Hayatım, sen ilgileniyorsun maçlarla.
Yani Trabzonspor.
Buyurun.
Allah yollarını açık eylesin. Allah gönüllerine göre versin.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Trabzonspor beni duyuyor olsaydı şöyle söyleyeyim, yani hocanın örneğin geçen hafta asıl yani direkt olarak asları oyuna sokması gerekirken ikinci yarı tercih etmesi, tabii herhangi bir şeye başladığın an ne kazanırsan o yanında kalıyor. Biraz böyle vasat bir şey oldu. Yani koştular ama sonuca ulaşamadılar. Yani ikinci yarı koyduğu asları mutlak ilk yarı koymalıydı.
Evet.
Ondan dolayı yani bir bocalama oldu ve ikinci yarıda böyle karşılıklı çekişmeyle netice alamadık. Bir puan almış olduk.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Ne zaman yayın?
O zaman yarınki maç hakkındaki düşüncelerinizi soracaktım. Peki düşüncede bulunabilir misiniz? Trabzonspor.
Tabii bu sene Trabzon zaten Türkiye'nin hepsinin kabul etmesi gerekiyor ki güzel bir futbolla şampiyonluğa doğru gidiyor. Hak etti bence. Yarınki maçta da büyük ihtimal Trabzonspor'un kazanacağını düşünüyorum ben.
Evet.
Skor da söyleyeyim size, 2-1 kazanacak Trabzonspor.
O kadar. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abla ben Beşiktaşlıyım. Gönülden Trabzon'un şampiyon olmasını istiyorum. Zaten ben İstanbul'dan transfer oldum Trabzon'a.
Evet.
Ben koyu bir Beşiktaşlıyım ama bak Trabzonspor'un komple formalarını gönülden istiyoruz yani Trabzon'un şampiyon olması. Zaten oldu Allah'ın izni. Önümüzdeki sezon Şampiyonlar Ligi'nde iyi bir kadro kurup güzel bir sonuçlar almasını bekliyoruz yani Trabzon'un Allah'ın izniyle.
Evet. Sen nasılsın?
İyi.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Trabzonspor.
Sen hangi takımı tutuyorsun?
Trabzonspor.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsun?
Bilmem ki, bakarız.
Bordo.
Evet.
Mavi.
Şampiyon.
Şampiyon.
Trabzon.
Trabzon.
Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Çıkmış olduğu yolculukta başarılar dilerim. Şampiyonluğumuzu ilan etsin. Tek umudumuz Trabzonspor.
Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Aynen devam. Başarıya açız. Onlar başarırsa biz hep yanındayız yani.
Hangi takımı tutuyorsunuz?
Ki Trabzonspor.
Peki yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
Vallahi her zaman biz kazanacağız diye çıkıyoruz. İnşallah hayırlısı olur, yine de biz kazanırız diyorum. Bilmiyorum.
İnşallah. Peki Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Ay, ne söylemek isterdim? Çok geç bir şampiyonluk oldu derim. Yani bunu artık versin taraftara. Biz aslında 2-3 hafta önce aslında şampiyonluğu kutlayacaktık. Beraber beraber bu zamana kadar geldi. Artık diyorum taraftarı o kadar şey yapmasın yani artık bunaltmasınlar. Başarılar diliyorum onlara.
Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
O sene, bu sene, bu sene şampiyonuz inşallah.
Trabzonspor sizi duyuyor olsaydı ona ne söylemek isterdiniz?
Ben teşekkür etmek isterdim. Ki zaten edeceğiz hepimiz de. Yani inşallah her şey güzel olur. Hepsiyle gurur duyuyorum. Hani herkesle gurur duyuyorum.
Şampiyonluk kutlamalarını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yarınki maç hakkında ne düşünüyorsunuz? Kim kazanır sizce?
Tabii ki Trabzonspor kazanır.
Peki favori bir futbolcunuz var mıdır?
Yok, hepsini beğeniyorum yani. Favori bir futbolcum yok.
Hangi takım tutuyorsunuz?
Tabii ki Trabzonspor.
Trabzonspor. Peki yarınki maç hakkındaki düşünceleriniz nelerdir? Kim kazanır sizce?
Yarınki maç hakkında yani skor olarak belki normal zaman olsa yenerdi. Ama bu maç yenmeyecek, uzatacaklar gene bunu.
Evet.
Lig sonuna kadar Lig TV seyredilsin diye. Burada maddiye döne çıkar yanılmaysam. Trabzonspor bu kadar uzun süre beraberlikten gitmez. Mümkün değil. Bunun arasında illaki bir galibiyet olurdu. Bunu bilinçli olarak uzatıyorlar.
Evet. Peki siz ne düşünüyorsunuz?
Benim düşüncem şöyle ya, eğer hakem doğru kararlarla maçı yönetirse Trabzonspor'un galip geleceğine inanıyorum.
Ki favori futbolcunuz var mıdır?
Uğurcan olur herhalde ya.
Evet, programımızın sonuna geldik. Trabzon halkının Trabzonspor hakkındaki düşüncelerini aldık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.